Necmettin Erbakan'ın cenazesi Fatih Camii'nden sonra Merkez Efendi Mezarlığı'ndaki aile mezarlığına götürüldü. Kortej izdiham yüzünden 5 kilometrelik yolu 2 saatte zor kat etti.
Necmettin Erbakan'ın naaşı insan selinin üzerinde adeta aktı. Fatih Camii'nin avlusundan öylece çıktı. Aynı saatlerde Merkez Efendi Mezarlığı'nda da son hazırlıklar yapılıyordu. Cenaze aracı bir insan selinin ortasında ilerlemeye başladı. Kortej Fevzi Paşa Caddesi'nden yürüyüşe geçti. Polis cenaze aracının etrafında adeta etten duvar ördü. Ancak izdiham yüzünden sık sık arbede yaşandı. Necmettin Erbakan İstanbul'a geldiğinde Halıcılar Caddesi'nde kız kardeşine ait evde kalıyordu. Kortej o evin önünden geçti. Caddede oturanlar pencerelere çıkarak dua etti. Kortej Fevzi Paşa Caddesi, Akdeniz Caddesi, Vatan Caddesi ve 10. Yıl Caddesi güzergahını izledi. Kalabalık yol boyunca Mücahit Erbakan sloganları attı. Yaklaşık 5 kilometrelik yol 2 saatte kat edildi.
Necmettin Erbakan'ın cenazesi yaklaşık 2,5 saat süren yolculuğun ardından sonunda Merkez Efendi mezarlığına ulaştı.
Cenazenin ulaşmasıyla mezarlıkta da izdiham yaşandı.
Erbakan'ın naaşı getirildi ancak ailesi bir türlü içeriye giremiyor çünkü dışarıda çok yoğun bir kalabalık var ve bu kalabalığın dağılması için sürekli anonslar yapılıyor.
Anonslar etkili oldu. Aile güçlükle mezarlığa girdi. Necmettin Erbakan'ın cenazesi annesi, babası ve eşi Nermin Erbakan'ın yanında toprağa verildi. İzdiham defin işlemi bitene kadar sürdü. Duvardan atlayarak içeri girmek isteyen bir kişi ayağını kırdı.